Arkadaşlar merhaba. Rüzgar yoksa ne yapalım serisini biliyorsunuz böyle bir oynatma listesi yaptık. Burada farklı sporları anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum. Zaten hani tanıttığım sporlar da zaten bildiğiniz sporlar. Ama rüzgar yoksa bunları düşünebilirsiniz. Bugün tenis oynayacağız. Oynadık da hatta. Ve size biraz tenisi anlatmak istiyorum. Tabii ki ben bu işin profesyoneli değilim. Yaptığım kadarıyla, anladığım kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Böyle basit bir şekilde hemen hızlıca. Öncelikle tabii ki bir raket almanız gerekiyor. Raketlerin de bedenleri var. L1, L2, L3 diye geçer bedenler. Bu bedenlere göre elinize en uygun raketi alabilirsiniz. Onu da nasıl anlıyorsunuz? Raketi tuttuğunuz zaman, bakın şöyle yakından göstereyim. Şu iki baş parmağınızla işaret parmağınızın arasında bir boşluk kalması gerekir. Genelde hep böyle söylerler. Eğer bu şekilde bir boşluk kalıyorsa bu raket size göre tamdır. Eğer değiyorsa, tam böyle sardığınız zaman şu şekilde değiyorsa o zaman bu raket size küçüktür. Ya da çok fazla boşluk kalıyorsa şöyle şu kadar kavradığınızda o raket de size büyüktür. Öncelikle bunu belirlemeniz gerekiyor. Bu elimdeki Decathlon'un Artengo serisi TR500 Lite diye bir raketi. Çok hafif ve konforlu bir raket. İlk başlarda topa iyi vurabilmek için, topu vurmak istediğiniz, atmak istediğiniz yere yollayabilmek için tasarlanmış hafif ve kontrolü kolay bir raket. Ama daha sonradan bu raket bana hafif geldi ve Wilson'ın başka bir raketine geçtim. Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da en son kullanacak olduğunuz raketi de kendi ağırlığına göre belirleyip, kendi kolunuzun ağırlığına göre, gücünüze göre en son alacağınız raketi de ilk başta alabilirsiniz. Ama biraz vuruşlarınızda sorun yaşayabilirsiniz. Bilek ağrısı olabilir. Bunun gibi sorunlar oluyor. Raketi tutmayla başlayalım. Şimdi raketi tutmanın çok basit bir yöntemi var. Yere koyuyorsunuz. Yere koyduktan sonra geliyorsunuz. Sanki onu yerden alacakmışsınız gibi. Yerde düz duran bir şeyi, raketi nasıl alırsanız elinizi komple açarak. O şekilde alıyorsunuz, tutuyorsunuz. İşte doğru tutuş bu. Bu şekilde tutup sapın en dibine doğru şöyle önlerden değil, buralardan yakalayıp tutup daha sonra bu şekilde bir duvar bulabilirsiniz. Burası tabii bir kompleks, spor kompleksi. Burada duvarda ısınıyoruz, çalışıyoruz. Arkada şeyler var, tenis kortları var. Orada oynuyoruz. Ama böyle bir yer bulamasanız bile böyle düz bir duvar, bir otoparkın duvarı olabilir, bir binanın boş bir duvarı olabilir. Böyle bir yerde yavaş yavaş çalışabilirsiniz. Bir de backhand, forehand pozisyonları var.
Forehand, eliniz tabii solak olanlar var, sağlak olanlar var. Ona göre anlatıyorum. Ben sol elimle kullanıyorum raketi. Benim forehand'im şu şekilde oluyor. Soldan gelen topları. Ve bunun vuruş yöntemi de şu şekilde. Şimdi top geldiği zaman raketi böyle açmıyorsunuz ya da şöyle açmıyorsunuz. Yandan böyle kocaman kocaman açışlar, şöyle geriye doğru açışlar yok. Sanki şöyle düşünüyorsunuz. Burada bir cam var. Camın kenarındasınız. Sıfır duruyorsunuz böyle. Ve top karşıdan geliyor. Top karşıdan gelince raketi sanki bir bez gibi düşünün. Camı siliyorsunuz. Camı siler gibi açıyorsunuz. Yani vücudunuza yakın ve şu şekilde açılmalı. Şöyle genişten değil ya da böyle havadan değil. Bunu unutmayın. Burada bir cam var. Elinizde de bez var. Raketi zaten tutmayı gösterdim. Raketi tuttuk ve elimizde artık şu anda bir bez var. Bu bezle camı siliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şu başlangıç pozisyonumuz. Her zaman sahanın tam ortasında duruyoruz. Parmak uçlarımızdayız. Esneyiz. Top buraya da gidebilir, buraya da gidebilir. Sağ elimiz, şimdi kendime göre anlatıyorum. Sağ elim önde, sol elim zaten normal tuttuğum elim. Bu şekilde tutuyorum. Bunlarda sıkıntı yok. Ve top geldi. Camı sildim bezle, açtım. Sonuna kadar geldikten sonra raketin şu kısmı karşıya bakmalı. Bakın camı sildim, raketi arkaya doğru çevirdim ve raketin tam alt kısmı topa doğru bakıyor. Camı sildim, topa doğru bakıyor. Bileğim de tam 90 derece. Vücudum esnek. Bakın bu elimle de denge yapabilirim. Denge kolu. Açtım. Ve buradan 90 dereceyle savuruyorum. Ve savurma geldiği zaman böyle yarıda kesmiyorsunuz. Topa şu şekilde vurup raketi durdurmuyorsunuz. Raketi savuruyorsunuz. Raket gelmeli, 90 derece görmeli, çekmelisiniz ve tam sağ kulağınızın, omzunuzla sağ kulağınızın arasından savuruyorsunuz. Öncelikle boş, topsuz bir şekilde evde olabilir, bahçede olabilir, balkonda olabilir. Bu şekilde çalışmalısınız. Bu forehand. Backhand'de de gene top karşıdan geliyor. Aynı başlangıç pozisyonundayım. Top geliyor. Burada vücudumu çeviriyorum. Gene 90 derece karşıya doğru bakıyor raketin tam alt kısmı.
Ve sanki burada bir masa varmış gibi düşünün. Raketi masaya bırakıyormuşum gibi. Bunu da vurduğum zaman bu da tam kulağımın üzerinden 90 dereceyle beraber, vücudumla beraber ve ayaklar da mesela yükselebilir. Bunlar tabii şimdi böyle düşünürseniz yapamazsınız. Yani duvara çıkacaksınız. Evet, bu söylediklerim aklınızın kenarında bir yerde olacak. Ama duvarda böyle çalışırken hem bu söylediklerimi düşüneceksiniz hem topu vurmaya çalışacaksınız. Yani kite gibi kolay değil. Tenis daha zor yani. Böyle aylarca çalışmanız lazım. Bu iyice otomatikleşecek. Artık bu pozisyonlar, bacaklarda esnemeler kendiliğinden gelmeye başlıyor. Ve böyle böyle ilerliyor. Yani her sporda olduğu gibi ya da bir enstrüman çalmakta olduğu gibi tenis de yapa yapa olan bir şey. Yani belli bir kilometre kat etmeniz gerekiyor. Hadi biraz duvarda oynayalım. Geliyor. Pozisyonumu alıyorum. Cam sildim, çektim. Cam sildim, çektim. Cam sildim, çektim. Backhand her zaman zordur forehand'den. Forehand daha kolaydır. Backhand'de biraz daha fazla çalışmanız gerekecek. Diyelim ki tenis çalışmak için böyle bir duvar bulamadınız. O zaman düz bir zemin olan işte basket sahası olabilir, voleybol sahası olabilir ya da işte böyle normal düz yapılmış kaldırım taşlı bir otoparkın bahçesi olabilir. Böyle bir yerde böyle bir ürün kullanabilirsiniz. Bunu da biz deniz kıyısında kullanıyoruz gerçekten, böyle canımız sıkıldığı zaman ara sıra kondisyon olsun diye. Böyle Decathlon'dan alıyoruz bunu da. Normal bir tenis topu, üstünde de bir lastiği var. Biz bunu bir ağırlığa bağladık. Siz bir su şişesine bağlayabilirsiniz. Herhangi bir taş olabilir, bir blok bir şey olabilir. Öyle bir şeye bağlayabilirsiniz. Çünkü bu sadece top ve lastiğiyle beraber geliyor. Böyle bir şey de alıp tenis antrenmanları yapabilirsiniz duvar olmadan da. Şimdi bir deneyelim.
Konum alamıyorsun.
Açtım. Tabii bununla ilgili çok video var. Başka videolardan da daha profesyonel anlatımlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi ben alternatif olarak iyi kondisyon yapmak için kite yapmadan durduğumuz günlerde kondisyonumuzun geri düşmemesi için size alternatifler sunmaya çalışıyorum. Tenis iyi bir spor, yorucu bir spor. Yoruldum.